Görkem'in sütünün içine sinek düşmüş. Hani oğlum, bak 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 bak, burada mı? Bak burada bak. Bak görüyor musun? Bak bak, kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor Görkem, gördün mü? Görkem, Görkem, ne geziyor o sinek senin sütünün içinde? Senin sütünü içmiş. Açılmıyor oğlum. Senin sütünü içmiş sinek. Nerede? Nerede oğlum? Görebiliyor musun? Nerede anneciğim? Kaçtı mı? Şöyle salla. Nerede? Kaçtı mı oğlum? Bakalım. Nerede? Aa! <laughs> İşte orada çıktı Görkem. Görkem'in sütünü içmiş sinek. Aa! Sütünü, Görkem'in bütün sütünü bitirmiş sinek. Aa, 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 aa. Görkem, sen nasıl görmezsin bunu oğlum? Yok anneciğim, açılmaz bak. Aa bak bak bak, yüzüğü elimi ısıracak bak. Bak. Elimi ısıracak. Aa bak burada burada bak, parmağımın orada Görkem. Bak bak, parmağının altında gördün mü oğlum? Gördün mü Görkem? Aa Görkem'in bir... Git git sinek. Git Görkem'in sütünü bırak sinek. Görkem'in sütünü Görkem'in sütünü Görkem'in sütünün içinden çık. Aa. Görkem'in sütünün içinden çık sinek. Çıkar mısın Görkem'in sütünün içinden? Bu Görkem'in sütü. Değil mi oğlum? Hayır, içilmez. Ay! <laughs> Görkem, Görkem senin sütüne nasıl girmiş oğlum? Aa bak burada. Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun oğlum? Ay! Gel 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 bakalım gel. Bak bak burada oğlum. Aa! Bak tam burada. Bu buraya nasıl girmiş? Aa!